Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün konser açıklaması yapacağız. Hani <clears throat> konser gideceğimiz yerlerde işte gelmeyecekler falan filan diyenler varmış, inanmayanlar varmış. Konser düzenleyen arkadaşlarımıza işte mesajlar geliyormuş, aramalar geliyormuş, yok gelmeyecekler, yalan söylüyorsunuz falan filan diye. Bugün onlara açıklık getireceğiz. Öncelikle Afyon konserinden başlayalım. Afyon merkeze 26 Ocak, yani bu ayın 26'sında pazar günü Yasemin Düğün Salonu'nda inşallah Allah iznederse, yüzümüzü kara çıkarmazsa güzel bir konser yapacağız yani. Organizasyon bizi davet eden, misafir eden arkadaşlarımız Gökhan Akkara ve Harun Gül. İletişim no verelim. Hani bilet almak isteyen olur. Sonra işte soru sormak isteyen olur konserle ilgili. İletişim numarası 0545 901 1970. Bir diğer numara verelim. 0541 491 0568. Bu numaralardan hani bilet almak isteyen olur, ulaşabilirsiniz. <clears throat> Tekrarlıyorum, Afyon Merkez 26 Ocak'ta bu pazar günü yani Yasemin Düğün Salonu'ndayız. Yasemin Düğün Salonu, Afyon Merkez. Gökhan Akkara ve Harun Gül arkadaşımızın misafiriyiz. Diğer konsere geçelim. Mart ayında 2 ay var daha. Karaman konseri. Karaman Merkez. Bu sefer 26 Mart Çarşamba günü. Bizi misafir eden, düzenleyen arkadaşımız Olcay Er Tanrıverdi. Bir daha söyleyelim. Olcay Er Tanrıverdi. Şey yapalım. Ya, iletişim numarası 544 875 0951. Bir diğer numara 0542 271 76 40. Bu numaralardan da ulaşabilirsiniz. Tekrarlayalım. Karaman Merkez 26 Mart Çarşamba günü. <clears throat> Düzenleyen arkadaşlarımız Olcay Er Tanrıverdi. 544 875 0951 0542 271 76 40. <clears throat> Ayrıyetten şey de verelim. Hani gerçekten gerçekten ama çok fake hesabımız var, fake sayfamız var. Hani mesaj yağmurlarına tutuyorlar. Bu ara benim mesaj engelim var. Kimseye gerçek profilimi veremiyorum, gerçek sayfamı veremiyorum. Yani fake'ler aldı başını gidiyor. Gerçek orijinal sayfamızın yorumlarına bile işte SanJaR'ın orijinal face'i budur, kimseye inanmayın, şudur budur falan filan. Hani artık gerçekten kına geldi. Bakın bir daha söylüyorum, linkleri orijinal veriyorum. Yusuf oradan açsana linkleri. Facebook'un linkini aç ilk başta. Bu fan sayfamızın, orijinal fan sayfamızın şeyini verelim. Linkini verelim. www.facebook.com/sanjarorijinal yani orj.arabeskrap. SanJaR'ın S'si büyük. Arabesk Rap'in de AA ile R'si büyük. Bir daha söyleyelim. www.facebook.com/sanjarorj arabeskrap. Bu kadar. Profil de verelim Yusuf. Profile de gir.
Bu orijinal sayfamız. Bundan başka katiyen orijinal sayfamız yok arkadaşlar. Hiç kimseye inanmayın. Kim ne derse desin bu videodan başka hiçbir verdiğimiz linklere inanmayın. Facebook profilimiz W... Bakalım bu mu? Artık biz de inanmıyoruz. Bu. Ha buymuş doğru. www.facebook.com/tekprofil yani /tekprfl. Bu kadar yani. Bunu yazarsanız benim gerçek L yok mu?
L yok. L yok. Aynen.
Tek PRF. Yani evet aynen. Slash tek PRF. Tek profil anlamına geliyor. Bunu yazarsanız gerçek profilimizi bulabilirsiniz. Sayfamızı da verdik, profilimizi de verdik, konser açıklamamızı da yaptık. Yeni klipler zaten geliyor. Allah'a şükür ilerliyoruz. Allah'a şükür çok durumumuz yerimizde. Rap olsun, moral olsun. İyi akşamlar diliyorum herkese. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Facebook'un linkini açık başta. Bu fan sayfamızın, orijinal fan sayfamızın şeyini verelim. Linkini verelim. www.facebook.com/sanjarorijinal yani orj.arabeskrap. SanJaR'ın S'si büyük. Arabesk rap'in de A ile R'si büyük. Bir daha söyleyelim. www.facebook.com/sanjarorj arabesk rap. Bu kadar. Profil de verelim Yusuf. Profile de gir. Bu orijinal sayfamız. Bundan başka katiyen orijinal sayfam Olcay Er Tanrı verdi. 544 875 0951 0542 271 76 40. <coughs> Ayrıyetten şey de verelim. Hani gerçekten gerçekten ama çok fake hesabımız var, fake sayfamız var. Hani mesaj yağmurlarına tutuyorlar. Bu ara benim mesaj engelim var. Kimseye gerçek profilimi veremiyorum, gerçek sayfamı veremiyorum. Yani fake'ler aldığı başını gidiyorsa gerçek orijinal sayfamızın yorumlarına bile işte SanJaR'ın orijinal face'i budur, kimseye inanmayın, şudur budur falan filan. Hani artık gerçekten kına geldi. Bakın bir daha söylüyorum, linkleri orijinal veriyorum. Yusuf oradan açsana linkleri. Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün konser açıklaması yapacağız. Hani <clears throat> konser gideceğimiz yerlerde işte gelmeyecekler falan filan diyenler varmış, inanmayanlar varmış. Konser düzenleyen arkadaşlarımıza işte mesajlar geliyormuş, aramalar geliyormuş, yok gelmeyecekler, yalan söylüyorsunuz falan filan diye. Bugün onlara açıklık getireceğiz. Öncelikle Afyon konserinden başlayalım. Afyon merkeze 26 Ocak, yani bu ayın 26'sında pazar günü Yasemin Düğün Salonu'nda inşallah Allah izniderse, yüzümüzü kara çıkarmazsa güzel bir konser yapacağız yani. Organizasyon bizi davet eden, misafir eden arkadaşlarımız Gökhan Akkara ve Harun Gül. İletişim no verelim. Hani bilet almak isteyen olur. Sonra işte soru sormak isteyen olur konserle ilgili. İletişim numarası 0545 901 1970. Bir diğer numara verelim. 0541 491 0568. Bu numaralardan hani bilet almak isteyen olur, ulaşabilirsiniz.
<clears throat> Tekrarlıyorum, Afyon Merkez 26 Ocak'ta, bu pazar günü yani, Yasemin Düğün Salonu'ndayız. Yasemin Düğün Salonu, Afyon Merkez. Gökhan Akkara ve Harun Gül arkadaşımızın misafiriyiz. Diğer konsere geçelim. Mart ayında 2 ay var daha. Karaman konseri. Karaman Merkez. Bu sefer 26 Mart Çarşamba günü. Bizi misafir eden, düzenleyen arkadaşımız Olcay Er Tanrıverdi. Bir daha söyleyelim. Olcay Er Tanrıverdi. Şey yapalım. Ya, iletişim numarası 544 875 0951. Bir diğer numara 0542 271 76 40. Bu numaralardan da ulaşabilirsiniz. Tekrarlayalım. Karaman Merkez 26 Mart Çarşamba günü. <clears throat> Düzenleyen arkadaşlarımız.